نستذكر في هذه الليلة ذكرى ولادة.
Bu gece arz için hayrın hepsi olan bir veladetin hatırasını anmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve alih hakkında nefsimdir dediği ve Fatıma Zehra selamullahi aleyha yegane dengi olan İmam Ali aleyhisselam doğum gününü anmak için buradayız.
المناسبة.
Bu mis kokulu hatırayı kutlamak, Hazreti Abbas aleyhisselam Türbesi Genel Sekreterliği'nin ve Merkezi Kutlama Komitesi'nin her yıl sürdürdüğü bir gelenektir. Hatıranın yıl dönümünde Mukaddes Abbas aleyhisselam Türbesi'nde bir merkezi kutlama töreni düzenlenir. Kutlama için önceden hazırlık yapılır ve türbenin tüm hizmet, güvenlik, kültür ve medya departmanları organizasyon için seferber olur.
الاحتفال.